Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de narsist kurbanlarının yanılsamalarını konuşacağız. Narsistler neler yapıyor ama narsist kurbanları bunun yaptığı şeylere niye inanıyor, nasıl bir yanılsama içindeler? Bunun en önemli örneği de narsist kurbanları özellikle başarısız narsistlerde daha çok rastlanır. E, kurbanlar onları iyileştireceğine, ona iyi geleceğine inanırlar. Ben ona iyi gelirim. Ben onu iyileştiririm. Niye? Çünkü narsist kurbanların genel özelliği ne demiştik? Boyun eğen karaktere sahip insanlar, insanlar için yaşayan, insanlar mutlu oldukça mutlu olan, ben onu mutlu etmeye çabalayayım zaten o da aynı şeyleri düşünecektir, beni mutlu edecektir diye uğraşan insanlar ve onların şöyle bir iddiayla başlarlar. Bir de narsistlerle ilgili en büyük yanılsama kendilerini hiç eleştirmez falan diye düşünüyorsunuz. Hiç öyle değil aslında. Narsistler kendilerini çok iyi eleştirirler. Ben biliyorum böyle olduğumu der. Ben biliyorum şunu yaptığımı der. Ben de böyle bir insanım. Ben bununla ilgili eleştiri kabul etmiyorum ya da evet ben bu böyle böyle davranırım kendiyle ilgili der. Ama aynı cümleyi siz ona kurun. <laughs> Hayatta izin vermez. İnanılmaz hızlı öfkelenir. Dışarıdaki insanların kendilerini eleştirmesine izin vermez narsist kurbanları. Yoksa kendilerini çok güzel eleştirirler, çok güzel dile getirirler. Siz de şunu dersiniz. Aa biliyor. Ve şu gelir aklınıza, bilmek değişmeyi sağlar sanki. <laughs> Hayır, o biliyor ve öyle olmaktan haz alıyor, ondan mutlu oluyor ve o haliyle sizin çekiyor olmanızdan zaten onu. Onun için bir başarı hikayesi bu. O yüzden narsist kurbanları diyorum ya, kendileri boyun eğen karaktere sahip. Kendileri zaten ailelerinde de sürekli alttan almış, sürekli mutluluk için, birilerinin mutluluğu için kendilerini vakfetmiş. Önce diğer insanlar ne ister? Anne babayı mutlu etmeye çabalamış, kardeşleri mutlu etmeye çabalamış. Ailede zaten verici rolündeki insanlardır narsist kurbanları ve onlar narsistin bu içten, tırnak içinde içten görülen acı çeken halini kendileri gibi olduğunu ve birlikte olurlarsa onu mutlu edebileceğini, onu iyileştirebileceğini, ona iyi geleceğini söyler, düşünürler. Onun yalnızlığına iyi geleceğim, onun genel hüzünlü haline iyi geleceğim, onun sürekli acı çeken haline iyi geleceğim. Ben onu iyileştiririm yanılsamasıyla başlar iş ve bununla bağlanır insanlar. Ya bir insana bağlanmak istiyorsanız ona emek harcayın. Çocuklarımıza olan bağlılığımızın en önemli nedenidir. Onun için harcadığımız emek, onları iyi hissettirmek için, onların konforu için harcadığımız emek aslında onlara bağlanmamızı sağlar. Narsistlere bağlanma sorunu da tam bu noktada başlıyor. Çünkü narsist sizin verdiğiniz her şeyi kabul eder. İlgiyi, sevgiyi, parayı, zamanı ne veriyorsanız kabul eder ve bir süre sonra siz ona o kadar çok şey vermişsinizdir ki geri dönmek için zorlanırsınız. Birden ona bağlanmış bulursunuz kendinizi. O yüzden bir insanı iyileştiririm, ben ona iyi gelirim. Acıma duygusu. Sizde oluşturduğu acıma duygusuna kapıldığınızda şunu sorun. Hiç tanımadığım bir insana ben bu kadar acımalı mıyım? Bu kadar acınacak bir insan mı gerçekten? Bunu fark etmeniz gerekiyor. O yüzden ben iyi gelirim, ben onu çok severim. Sevgi her şeyi iyileştirir. Şu ana kadar hiç sevilmemiş, bak görüyorsun o da benim gibi acı çekmiş diye düşünüyorsanız hayatınızdaki insanla ilgili bir dönüp kendinizi sorgulayın. Gerçekten o sizin gibi mi? Çünkü sizin gibi taklidini çok iyi yapar ancak size hiç benzemiyordur. Küçücük bir konuda siz onu eleştirmeye kalkın. İnanılmaz hızlı öfkelenir. Aşağılamalar, hakaretler, bazen fiziksel şiddete varan tavırları olur narsistlerin. Eleştiriyi sadece kendileri kurabilirler ve kendilerine karşı gayet rahat şeyler söylerler. Yani evet, seni gördüğün birçok şey dile getirir ama bunu sen söyleyemezsin. O bunlara rağmen sen benimlesin duygusunu hissetmek için kendini eleştirirken pervasız davranır. Onun dışında narsistlerin bu eleştirildiği an hızlı çıkıyorlar ya, herhangi bir yalanını yakaladığınızda da o kadar hızlı öfkelenir, o kadar çok laf saydırır ki. Aldatıyorsun sen beni. Yok şu an hasta değilsin. Yok bu şu konuda da bana yalan söylemiştin. Bununla gibi bir şey ifade ettiğiniz an kopar. O kadar çok öfkelenir ki artık suçunu bastırmak için onun öfkesi size de o kadar samimi gelir ki şöyle düşünürsünüz. Yani ben bunu yapmış olsam bu kadar çabuk öfkelenmez, bu kadar çok şey saydırmazdım. Demek ki yapmamış. İnanmayı seçer. Narsist kurbanların en büyük yanılsamalarından biri odur. Kendileri gibi gördüğü için karşı taraf çok hızlı öfkelendiğinde, bağırdığında, çağırdığında, inkar ettiğinde inanmayı seçer. Şöyle düşünür. Ben yapmış olsam bu kadar inkar edemezdim. Bu kadar yoğun ve dolu dolu inkar ettiğine göre gerçekten yapmamış. Bu da bir yanılsamadır. Bir de narsistlerin sürekli söylediği olağan yalanlar vardır ve bu olağan yalanlar ilişkinin en başından başlayıp devam eder aslında. Ama narsist kurbanları yine bu yalanları birçoğunu görmüş, yakalamış olmasına rağmen, birçoğuna şahitlik etmiş olmasına rağmen ya da atmosferde onun ailesiyle birlikteyken de bir şeyler olduğunu düşünüyor olmasına rağmen yine bunu görmezden gelir. Bunu göz ardı eder. Niye? Çünkü o kadar çok emek, çaba, enerji harcamıştır ki, beyninde onu o kadar önemli bir yere koymuştur ki buradan onu çıkartmak, hayatla yüzleşmek ona zor geldiği için aslında narsist kurbanı bunları kabul eder. Yoksa narsist kendini öyle çok uzun vadede saklayan falan insanlar değil de narsistler birkaç ay sonunda zaten siz fark etmeye başlarsınız. Tutarsızlıklar vardır. Seni çok seviyorum der, sana yeterince zaman ayırmaz. Senin için her şeyi yaparım der. Küçücük bir iyilik istediğinde bir dünyanın lafını eder. Azıcık sen onu eleştirdiğinde o kadar hızlı sinirlenir ki inanamazsın.
Senin onun hiçbir şeyine karışmamanı ister bir yerde ama o müthiş kıskançlıklar sergiler. Yani aslında hayatına dahilmişsiniz duygusunu hissetmezsiniz narsistle ve ilk günden itibaren hissetmezsiniz. Ve narsist kurbanın diğer bir yanılsaması, verdikçe karşı tarafta cevap verecek, karşı tarafta onu mutlu etmek için çaba harcayacak diye düşünür. Ama öyle bir şey yok. Narsist aldıkça alır, aldıkça alır. Doymayan bir insan gibi, doymayan bir çukur gibi doldurulamayacak bir şey. Aldıkça alır ve sen kendinden verdikçe tükenmiş olursun. Sen tükendiğin anda da narsistin ilk yapacağı şey tüymek olur. Seni öylece ortada bırakır. Çünkü senden alınabilecek her şeyi almış, seni çok kullanmış, seni artık tüketmiştir ve başka avlarına doğru yol alır. Onun için narsist kurbanının verdikçe onu mutlu edeceğini düşünmek, verdikçe onun ona yeteceğini düşünmek de bir yanılsamadır. Bir insanı vererek mutlu edemezsiniz. Bir insanla paylaşarak mutlu olursunuz ve mutlu edersiniz. Biri sizden sürekli iyilik kabul ediyorsa, biri sizden ne yaparsanız, <laughs> bir de bu iyilik kabul ediyorsa da şöyle ironik bir durum var. Hayatım buna gerek yoktu. Aşkım bunu da yapma. Ya buna da niye yaptın ki şimdi? Aa, ama senin de paran yok. <laughs> Bunlar tamamen roldür. Bunları söylerken kabul ediyorsa, öfkelenerek kabul eder, bağırarak kabul eder ama bunların hepsini kabul ediyorsa zaten bu onun narsist olduğu ile ilgili en büyük veridir. Bir insan karşılıksız olarak kaliteli, seviyeli ve gerçekten size değer veren bir insan karşılıksız olarak vermenizi sürekli kabul etmez. Bir, iki yapmanıza izin verir ama üçüncüsünde, dördüncüsünde o size misliyle bir karşılık vermiyorsa zaten orada bir narsizm söz konusudur. Bir de narsistin yaptığı manipülasyonlarla ilgili olarak narsist kurbanının bir yanılsaması da odur. Narsist yetersiz hissettiriyordur cümle aralarında, kavramların içinde, ailesiyle ilgili durumlarda falan sürekli bir şey. Ve döner narsist kurbanı kendini suçlar. Çirkin miyim? Pısırık mıyım? Yetersiz miyim? O kadar çok kendinde arar ki suçu. Karşı taraftakinde suç olabileceğini bile düşünmez. Düşünün ya, herhangi bir ilişki var ve sürekli biri sizi eleştiriyor. Ve siz onunla ilgili olarak küçücük bir eleştiriniz kavgaya, gürültüye, kıyamete neden oluyor. Ama o sizi sonsuz eleştiri hakkına sahip. Ve dönüyorsunuz, gerçekten bu bunu bu kadar söylediğine göre bende var. Bende bir eksiklik var, ben yetemiyorum haline geliyorsunuz. Bir insan sadece sizi eleştiriyorsa söyledikleri doğru olma ihtimali yok. Kendindeki eksiklikleri size yansıtıyor ve sizin Kendinizi kötü hissetmenizi, ona bağımlı kalmanızı istiyordur. Sürekli eleştirip kendisini eleştirdiğiniz zaman çok seri şekilde öfkelenen insanlar zaten samimi değillerdir. Zaten sizin psikolojinize oynuyorlardır. O yüzden bu yanılsamadan, hatanın sizde olduğu duygusundan objektif bakış açısına sahip bir insanı bulun, konuşun. Ben şunu şunu yaptım, o bunu bunu yaptı, olabildiğince açık konuşun. Gerçekten objektif halde sizin eleştirildiğiniz kadar hatanın sizde olduğunu söyleyebilecek şeyler var mı? Bunu bir değerlendirin. O yüzden bu yanılsama da çok önemli bir yanılsama. Onun dışında narsist kurbanının en büyük yanılsaması, ne kadar verirsen vereyim, ne kadar çaba harcarsam harcayayım, sonunda o da bana karşılığını verecek. Bak, 100 misli veriyorsundur, o birazcık bir şey yapıyordur. 100 ve 100 çaba harcıyorsundur, o adım atmıyor, sadece sana doğru dönüp bakıyordur. Onun bütün yaptığı budur. Ve eylemler değil, onda müthiş söylemler vardır. Aman Allah'ım, onu konuştursan bütün hayatını sana vakfetmiştir. Lütfen narsist kurbanlar, lütfen şunu, eylem bekleyin ve ona da, karşınızdaki insana da onu söyleyin. Eylem bekliyorum. Ben söylemleri istemiyorum. Ben kendimi düzelteceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım istemiyorum. Ben eylem istiyorum artık. Ve çok rahat yalan söylerler. Bu yalanlara inanma eğilimi vardır aslında ama şimdi baş başayız. Dürüst davranalım birbirimize. Gerçekten gözlerim içine bakıp söyleyin. Ortada bir tuhaflık olduğunu ilk günden anlamamış mıydınız? O yalanlara inanmayı seçmediniz mi? Gerçekten. Bazı yoklukları göz ardı etmeyi seçmediniz mi? Bu sizin seçiminiz değil miydi? Aslında bu sizin yanılsamanız değil miydi? Yoksa birçok şey vardı. Küçük küçük birleştirince, alt alta yazınca yıllar içinde neler yaşadınız? Evlenmeden önce ilişkinin başlarında neler neler yaşadınız? Orada da bir tuhaflık yok muydu? Orada da acaba siz kendinizi o derece önemli, özel hissettiniz mi? Çünkü sizin evlenme teklifini kabul ettiğiniz andan itibaren bir enteresanlıklar olmaya başlamadı mı? Hatta ilişkiye evet dediğiniz, seni seviyorum dediğiniz günün ertesinde de başlayan enteresanlıklar yok muydu? O bir fırsatını bulduğu an sürekli başka işler çevirmeye, başka şeyler yapmaya çabalamadı mı? Başka yol bulmadığı için sonunda evlenmeyi seçip evlendikten sonra da ilk günden itibaren enteresanlıklar, tuhaflıklar, samimiyetsiz davranışlar sergilemedi mi? O yüzden lütfen bu yanılsamanın nedeni sizin inanmayı seçmiş olmanız. Gerçekleri görmemezlikten gelmeyi seçmiş olmanız. Mücadeleden korkuyor olmanız. Ki bu normal. Bundan sizi suçlamıyorum hiç. Mücadeleden korkmak o kadar normal ki hiç de kolay değildir bir narsistle mücadele etmek. Narsistin yarattığı o dünyadan çıkmak kolay değildir. Sadece bunun bir seçim olduğunu netleştirdiğinizde sorunun %50'sini çözmüş olacaksınız. Söylediği her şeye tereddütsüz inanmak, doğru kabul etmek bir insan için başta yapılacak bir şey değildir. Bir insanı tanıdıktan sonra söylediklerini kabul etmek lazım.
Onun düşündüğü, hissettiği, söylediği her şeyi de doğru kabul etmek aslında onu kendiniz gibi sanmaktan kaynaklı. Siz öylesiniz çünkü siz gerçekten değer veriyorsunuz, siz yalan söylemiyorsunuz. Ama o siz değilsiniz. Onun sizin gibi düşünmediğini, sizin gibi davranmadığını ve sizin gibi hissetmediğini kabul ederek başlayın önce. Bunca yaşanan şeyde ne zaman fark ettiyseniz bunu açıkça yalan söylediğinde mesela yüzüne vurmaktan çekinmek. Yalanını yakalıyorsunuz, pat diye yüzüne vurmuyor, onunla yüzleşmiyorsunuz. Niye? Bir yerde bir kaybetme duygusu da var tabii. Ama onun dışında şu var. Aslında yüzleşmekle ilgili bir sonuç almayacağınızı da biliyorsunuz. Bir şey değişmeyeceğini de biliyorsunuz. Peki neden devam ediyorsunuz? Bu duyguyu araştırın kendi içinizde. O kaybetme duygusunun nedenleri neler? Neler var bunun altında? Bunları değerlendirdiğinizde aslında kendi yanılsamalarınıza inanmayı seçtiğinizi, bunun onun başarısı olmadığı, o iyi bir yalancı olduğu için değil. O iyi bir yalancı zaten değil. O pervasız bir yalancı. O iyi bir eş, iyi bir baba, iyi bir anne olduğu için de değil. Siz inanmayı seçtiğiniz için. Siz inanmayı seçtiğiniz için sizinle birlikte 5-6 kişiyle aynı anda idare edebilecek kadar pervasızlaşıyor. Siz inanmayı seçtiğiniz için sizin gözünüzün içine baka baka yalan söylüyor. Sonra saçma sapan bir özürle, küçücük bir iyilikle, olmayacak bir, yani çaba bile denemeyecek küçücük eylemlerle gönlünüzü alıyor ve yine siz inanmayı seçiyorsunuz. O yüzden eylemli düzelme talep edin. Eylemli ve sürdürülen eylemli düzelme talep edin. Yalan söylediğinde yüzüne karşı yalan söylediğini yutmadığınızı artık belli edin. Çünkü yuttuğunuzu düşündüğü an hep daha fazlasına söyleyecek. O yüzden narsist kurbanın en büyük yanılsaması, o da benim gibi, ben ona iyi gelirim, o da çok acı çekmiş, kendi hatalarını biliyor. Bu duygulara sahip olmak. Kendi hatalarını biliyor olması, kendi hatalarını düzeltmek için çaba harcadığı anlamına gelmiyor. Ya da kendi duyguları dışında başka insanların duygularını önemsediği anlamına gelmiyor. O yüzden bizi kurban yapan bu dört yanılsama aslında. Onu kendin gibi görmeyi bırakman gerekiyor. Onun kendini eleştiriyor olması onun düzeleceği anlamına gelmiyor. Sen onu iyileştiremezsin. Sen ona iyi gelmezsin. Aynı acıları çekmiş değilsiniz. Ve artık o kendini düzeltme çabasını eylemli olarak yapmadığı sürece senin harcayacağın her an kendi hayatından, kendi kul hakkına girdiğin anlamına geliyor.
Kendine de bir şeyler borçlusun. Kendine bir hayat borçlusun. Allah'ın sana verdiği hayatı başkasına vakfedemezsin. Bunu da anlayıp buna göre değişmen lazım. O yüzden bu yanılsamalardan en hızlı şekilde önce fark edip sonra eyleme geçip sonra yüzleştiğinizde bunlar ne? Ben narsistten direkt ayrılın da demiyorum. Narsistle bir hayat devam edebilir. Ama siz bu yanılsamalarınızdan vazgeçtiğinizde hayatınızın kalitesi artacak. O sizin artık inanmadığınız, yutmadığınızı anladığı an değişmeye başlayacak ve farklı bir adam haline, farklı bir kadın haline gelecek. Ya da hayatınızdan çıkıp gidecek. Ama gerçekten bu yaşananların narsist kurbanı olmanın da bir yerde bir seçim olduğuyla yüzleşmemiz lazım. Özellikle maddi olanakları olan insanlarsak. Çünkü hiçbir şansı olmayan bir kadının, özellikle bir kadının hayatındaki erkeği bırakıp gitmeksi, maddi olarak geçim sıkıntısı yaşayacak, çocukları var vesaire, durumları başka bir şey. Ama maddi olarak ona ihtiyaç yokken onunla birlikte kalmak, bu yanılsamalar içinde olmak bir seçim. Bu seçimi niye yapıp yapmadığımızı düşünmemiz lazım. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.